Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında Fed'i bekledik. Fed'in açıklamaları, faiz oranını sıfır nokta yetmiş beş artırması, ardından Powell'ı izledik. Powell Şahin gibi konuştu, güvercin gibi devam etti, sonra Şahin olarak devam etti. Yani birdenbire şekiller değiştiren bir oluşumun içerisinde Fed'in aslında Şahin olduğunu gördük. Burada dikkat etmemiz gereken durum şundan ibaret. Diyorlar ki Aralık ayında faizin ne olacağına karar vereceğiz ve yeni bir plan açıklayacağız mihvalinde açıklamalar yaptı. Bu da şunu ifade ediyor. Aralıkta biliyorsunuz faiz artışlarına son verebileceklerini düşündüğümü ifade etmiştim. Ama görünüş aslına bakarsanız hiç de öyle, hatta gidişat öyle değil diye gördüm. Çünkü yaptığı açıklamalarda Powell'ın aslında giden gelen bir düşünce sistematiği içerisinde olduğunu gördüm. Hatta biraz ürkmüş olduğunu da ifade etmek mümkün. Açıklamalarına baktığımızda aslında bundan sonraki sürecin nasıl işlediğini bilmediğini ifade etti. Yani faizleri artırıp artırmayacaklarına, koşullara göre karar vereceklerini ama eğer enflasyon düşmezse ne yapacaklarını bilmediklerini ifade ettiği bir açıklama var. Bu tehlikeli bir açıklama çünkü iki bin yirmi üç yılını riske atabilecek bir açıklama. Fed'in bundan sonraki süreçlerde faizi artırabileceğini, en azından devam edebileceğini öngörüyorlar diye düşünmemize sevk etti diye düşünüyorum. Powell'ın açıklamalarındaki satır aralarının bence iki bin yirmi üç açısından kötü olduğunu gördüm. Peki bu bizim açımızdan ons altına neler getirecek? Gram altın tarafı tabii etkilenecek ama ons altın tarafında bin altı yüzde desteğimiz vardı ve iki buçuk ayımız vardı. Yani Aralık ayına kadar. Aralık ayında bu planı gördükten sonra faiz artışının duraksamayacağını düşünürsek işler biraz sarpa sarabilir. bin altı yüz desteği kırılabilir. Yani benim beklediğim bin altı yüz bin sekiz yüz altmış değişkenlik gösterip bin altı yüz desteği kırılabilir ve ons altında daha sert bir düşüşle karşılaşabiliriz. O anlamda bundan sonraki bütün datalar bizim açımızdan oldukça kritik. Her data sert fiyatlanabilir, unutmamak lazım. Gram altına gelirsek, gram altında zaten henüz daha aşağı yön hareketinin bittiğini düşünmüyorum. Yukarı yön hareketi için bin on ikinin geçilmesi lazım. bin on ikinin üzerinde haftalık kapatmadığımız sürece yeni yükselişlerden bahsedemeyiz. Hatta düşüş trendinin içerisinde olduğumuzu bile ifade edebilirim. Yani iki bin yirmi üç riskler artıyor, dikkat etmek lazım diye ifade edelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Ons altın tarafında direncimiz burada bin altı yüz yetmiş beş seviyeleriydi. Fed'in açıklamasından sonra tabii ki buradan satış gelmesini normal olarak karşılıyorum. Burada destek noktamız ise bin altı yüz onlarda. Bugün itibariyle sabah saatlerinde bu rakamları görebilme riskimiz yüksek. Bundan sonraki süreçlerde bin altı yüz on beşin altı ve bin altı yüzün altındaki rakamları görürsek buradaki riskler daha da fiyatlanması sert olarak karşımıza çıkabilir. O anlamda takip edeceğimiz rakamlar bunlardır diye ifade edelim. Haftalıktaysa iki buçuk aylık bir sürecin kaldığını ifade etmiştim. iki buçuk aylık süreç şuradaki aralık zaten görüyorsunuz.
Burası Aralık ayından itibaren bir karar vermemiz lazım. Yani Fed'in açıklayacağı, faiz oranlarının ne yapacağını açıklayacağı süreci gördükten sonra sert hareket yukarı mı yoksa kırılım yaratıp daha derin satışa karşılık bulacağımızı mı, ki buradaki baskının süreceği ifadesi karşımıza çıkacaktır. O zaman da ons altın tarafında bin dört yüzleri konuşabiliriz. İşte riskin iki tarafı da iki buçuk ay sonra artık karşımıza çıkacak. Bu da gram altın tarafında bir sarsıntıya sebep olabilir. Gram altın tarafında zaten hem günlükte bir kırılım var. Anlatıyorum bunu. Bakın günlükteki dirence yaklaştığı zaman satışla karşılaştığını siz de görüyorsunuz. dokuz yüz seksenlere geri geliyoruz. Burada bir para kazancı yok. Durmadan bir dalgalanma süreci karşımıza çıkıyor. Buradaki dalgalanma sürecinde alt noktadaki dokuz yüz kırkı beklediğimi ifade etmiştim. Halen bu beklentiyi koruyorum. bin on ikide bir direncimiz var. bin on ikideki direnci kısa vadede geçmeyi beklemiyorum. O anlamda bundan sonraki süreçlerde aşağı yönlü risklerin daha fazla olduğunu görüyorum. Bir de Fed'in bu açıklamaları, yani Powell'ın bu sert açıklamalarından sonra işler sarpa sarabilir. Neden? Şimdi bakın burada yeşil ortalamayı geçmeye çalıştık gün içerisinde ama tabii bunu çok fazla ciddiye almadım. Burada asıl önemli olan yeşil ortalamanın haftalık tarafı. Burada haftalık tarafını kırmamız çok uzun zaman sonra ilk defa karşımıza çıkan bir durum. Burada dikkat ederseniz geçmesi gereken rakam bin on beşler civarındaki bin on ikiler civarındaydı. Açıdan kaynaklı yükselen bir açı. Burayı geçtikten sonra yeni bir yükselişten bahsedebiliriz. Ama kırdığı zaman riskler her zaman bir dalgalanmaya işaret eder. Şunun gibi bakın. Buradaki süreç aynı şekilde evrilir mi? Ben bu beklentiyi gördükten sonra ya da yeşil ortalamanın altındaysa kenarda beklerim. Ne zaman üzerine çıkarsa buradan yeniden maliyetlenmenin bir zararı olmaz. Ama alt tarafında maliyetlenmek demek düşüş riskiyle karşı karşıya kalmak demektir. Bu da sabretmemiz gerektiğini ifade eden bir grafiği karşımıza çıkarır. Ne zaman yeni hamle bin on beşi geçerse. bin on beşi geçer mi? Beklemiyorum. Şimdi geçelim buradan tabii ki gümüş tarafına. Gümüş tarafındaysa direncimize doğru bir atak geliştirdik ama görüldüğü gibi dirence dahi gelemedik. Zaten bir sıkıntı var. Bir formasyon şekli var dikkat ederseniz. Eğer bu formasyonu uygulayacak olurlarsa bu formasyonun aşağı yönlü hamlesi şu boy kadardır. Bu boy kadar hikayede on sekiz yirmi beş ile aşağı yukarı yirmi seksen arasında, bu da iki buçuk dolar civarında bir aşağı yönlü hareket riski doğuruyor demektir. Ne zaman on sekiz doları kırarsa. Şu anda bir kırılma var mı? Yok ama riskleri gösteren bir formasyon şekli var. Bu formasyonu bilenler, en azından tanıyanlar hatırlayacaktır. Kırıldığı zaman uygulanırsa aşağı yönlü harekette bu boy kadar gelmesi beklenir diyelim. Gümüş tarafında aynı formasyonun bir de gümüş tarafında versiyonu söz konusu gramda. Gram tarafında dikkat edin, bakın aynı formasyonu göreceksiniz şuradan işaretlediğimde. Tabi burada bir orta noktalar vardı. on iki yirmi, on seksen ve on otuz şeklinde. on iki yirmi ile on otuzun Değişkenliği olmuyor ama genelde şu arada bölgede dalgalanıyorduk. Ama formasyonu uygularlarsa o zaman şuradaki bandın iç noktasına bakalım. on iki otuz, alttaki de on seksen dersek aradaki bir buçuk liranın aşağı yönlü hareketi demektir. Bu da bizi yaklaşık olarak dokuz otuzlara kadar çekebilme riskini getirebilir. Dikkatli olmak lazım. Piyasayı sıkı takip etmek lazım. Çünkü bundan sonra artık Fed'in daha şahin olacağı dönemler gelirse işte hem piyasalar sarsılır, hem altın hem gram hem gümüş tarafında sarsıntı olur. Unutmamak gerekir diyelim. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.